Hoş geldiniz. Referansla Kazan'a katıldığınız için teşekkürler. Bugün Gate.io'nun Earn Voucher kampanyasına göz atacağız ve bu kampanyadan nasıl kazanç sağlayabileceğinizi adım adım anlatacağız. Bu kampanyadaki tek amacımız kullanıcıların Gate.io platformunda kazanç elde ederken referansla kazan üzerinden ekstra promosyon kazanmalarını sağlamaktır. Kripto para ticareti yaparken farklı fırsatlar sunan bir platformdur. Bu kampanya arkadaşlarınızı davet ederek hem sizin hem de davet ettiğiniz kişinin kazanç elde etmesine olanak tanır. Katılım adımları. 1. Öncelikle referansla kazan üzerinden bize başvurun uygulamayı indirin ve size özel davet kodunu alın. Bu kodu kullanmadan kampanyaya katılımınız geçerli olmayacaktır. 2. Hesabınızı doğrulayın. KYC. Kimlik doğrulama işlemleri tamamlandığında sistem sizin hesabınızı onaylayacaktır. Üngün, İşapapin, 3. Davet ettiğiniz arkadaşlar da sizin referans kodunuzla kayıt olmalı ve ticaret yapmaya başlamalı. Yani sadece kayıt olmaları yeterli değil. Aktif ticaret ile ödüller geçerli hale gelir. 4 davet eden kullanıcı olarak siz arkadaşınız aktif olduğunda 15 USDT voucher kazanırsınız. Davet edilen arkadaşınız ise kayıt ve ticaret sonrası 5 USDT voucher kazanır. 5 Gate sa Gate.io'nun sunduğu kazanç fırsatlarından faydalanabilir. Hem de referansla kazan üzerinden ekstra gelir sağlayabilirsiniz. Detaylı bilgi ve güncel adımlar için her zaman web sitemizdeki kampanya sayfasına göz atabilirsiniz. Bu sayede yeni kampanyaları kaçırmaz ve kazanç fırsatlarınızı maksimize edebilirsiniz.